Merhaba değerli arkadaşlar, Eren Hoca ile 4 Mevsim Coğrafya dersine hoş geldiniz. Ben coğrafya öğretmeni Eren Coşkun. Arkadaşlar ben sınavlarda coğrafya kısmında size yardımcı olabilmek adına bu videoları çekmiş bulunuyorum. tyt, ayt öğrencileri, kpss öğrencileri ve ÖABT'sinde coğrafya bulunan bütün öğrenci arkadaşlarım bu videoları gönül rahatlığıyla dinleyebilirler. Biz bu videoların tamamını izlediğimizde Türkiye coğrafyasına dair aklımızda hiçbir soru kalmayacak şekilde coğrafya bilgimizi sağlamlaştırmış olacağız. Arkadaşlar ben size önce KPSS'de coğrafya konusunda, coğrafya dersinde kaç soru geldiğini, bunların hangi konulardan daha çok geldiğini anlatayım. Sonra da isterseniz coğrafyayı nasıl çalışmalıyız, nerelere dikkat etmemiz gerekiyor, coğrafya çalışırken hangi yöntemler daha akılda kalıcı olur gibi sorulara cevap arayalım. O zaman hazırsanız hemen size coğrafyada gelen soruların konu dağılımından bahsedeyim. Arkadaşlar bizim karşımıza coğrafyada 18 tane soru gelmektedir. Bu 18 tane sorunun bir tanesi coğrafi konumdan gelecek. Coğrafi konum göreceğiniz coğrafya konuları içerisindeki en soyut olan konudur. Yani burada biraz soyut ama tamamı akla yatkın, tamamı mantığa yatkın. Zaten anlattıkça hep akla mantığa uygun bir şekilde anlatacağım ki size de çağrışımlarla aklınızda kalsın. Peki ondan sonra bizim yeryüzü şekilleri dediğimiz Türkiye fiziki coğrafyası geliyor. Türkiye fiziki coğrafyasından 7 adet soru gelmektedir ki bu konuyu coğrafi konum ile de çağrıştırıp bağlayabiliyorlar veya beşeri coğrafya ile de fiziki coğrafyayı harmanlayıp buradan sorular sorabiliyorlar. Bir diğer konumuz Türkiye beşeri coğrafyası. Türkiye beşeri coğrafyasından her yıl ortalama 3 adet sorumuz gelmektedir. Bunlar da nüfus, yerleşme ve göç konularından gelmektedir. Bunları detaylı olarak sizlere anlatacağız. Bir diğeri Türkiye ekonomik coğrafyası. Arkadaşlar coğrafyanın en bereketli konusu da burası. Hem konular kolay, hem konular kısa, hem de her konudan ortalama bir adet soru gelmektedir. Türkiye ekonomik coğrafyası ile ilgili de aklınıza hiçbir soru kalmayacak ve bu konu sayesinde ülkemizi beşeri ve ekonomik anlamda çok iyi tanımanızı sağlayacağım. O zaman biraz konuların dağılımından bahsedelim. Mesela coğrafi konum dedim. Her yıl ortalama bir tane soru geliyor dedim. Coğrafi konumdan gelen bu soru kendi içerisinde hangi gruplara ayrılır? Bir ona bir bakalım.
Arkadaşlar coğrafi konum, matematik konum, özel konum ve jeopolitik konum olmak üzere üçe ayrılır. Yani aslında biz matematik yani mutlak konum ve göreceli yani özel konum olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Ama jeopolitik konum da coğrafi konum içerisine girmekte. Bundan da size kısaca bahsedeceğim başladığımız zaman. Bir diğer konumuz Türkiye fiziki coğrafyası. Türkiye'nin yer şekillerini en iyi tanıyacağınız konu bu konu olacak arkadaşlar. Ben size burada Türkiye'nin yer şekillerinin genel özelliklerinden bahsedeceğim. Yani dağlarımız nasıl uzanıyor, yer şekilleri nereye gittiğinde nasıl değişiklik gösteriyor, bunun beşeri ve ekonomik hayata olan etkisi nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Bir diğer konumuz jeolojik zamanlar. Bizim güzel ülkemiz Anadolu'muz nasıl oluşmuş, ne zaman oluşmuş, oluşurken hangi aşamalardan geçmiş, ÖSYM nereyi seviyor ve nereden soru soruyor, bunlara değineceğiz. Bir diğeri arkadaşlar iç ve dış kuvvetler. Türkiye'nin oluşumunda, yer şekillerinin gelişiminde bugüne kadar etkili olan iç kuvvetler ve dış kuvvetlerin tamamını size bu konuda söyleyeceğim, göstereceğim. Bir diğeri iklim olacak. İklim arkadaşlar bizim fiziki yer şekillerinin üzerine inşa edeceğimiz bir konu. Bu yüzden iklim konusunu dinlemeden önce, izlemeden önce mutlaka benim daha öncesinde anlatacağım konuları izlemenizi tavsiye ediyorum. Sağlam bir temel attıktan sonra iklimi dinlemek sizin için daha kolay olacaktır. Bir diğeri toprak, su ve bitki olacak. Toprak, su ve bitki de hem yer şekillerinin hem de iklimin bir sonucu olduğu için konu olarak iklimden sonra gelecek arkadaşlar. Ve en son ise çevre kirliliği ve doğal afetler diyerek biz fiziki coğrafyayı tamamlayacağız. Ve bizim buradan karşımıza ortalama 7 adet soru gelmiş olacak arkadaşlar. Peki bir diğer konumuz Türkiye Beşeri Coğrafyası olacak. Beşeri coğrafyası kendi içerisinde 3'e ayrılacak. En önemlisi nüfustur. Sonra arkadaşlar sizinle yerleşmeyi ve en son ise göç konusunu görmüş olacağız. Buradan da her konudan ortalama bir soru gelmek üzere toplam 3 adet sorumuz gelmektedir. Son konumuz ise arkadaşlar Türkiye ekonomik coğrafyası. Türkiye ekonomik coğrafyasının en bereketli konu olduğunu söylemiştim. Arkadaşlar Türkiye ekonomik coğrafyasında tarım her yılın bir sorusu garanti olan konusu, şaşmaz konusu tarımdır. Hemen ardından hayvancılık çok kısa ama her sene bir sorunun geldiği bir konu. Hemen hemen her sene bir tane geliyor. Madenler ve enerji kaynaklarından bahsedeceğiz. Bizim ülkemizi tanıyacağınızı söylemiştim. Daha farklı bir boyutla tanıyacaksınız.
Bir diğeri sanayi ve ticaret, bir diğeri ulaşım ve son olarak da turizmden bahsedeceğiz. Ve Türkiye'nin ekonomik coğrafyasına dair anlamadığınız veya öğrenmediğiniz bir şey kalmayacak. Sınava tam hazır olarak gireceksiniz. Bana güvenin arkadaşlar. Ve en sonda konuları bitirirken size Türkiye'nin bölgesel coğrafyasından da bahsetmek isteyeceğim. Bölgesel coğrafyayı şöyle anlatacağım arkadaşlar. Kendi içerisinde önce işlevsel bölgeler, sonra şekilsel bölgeler ve en son ise İBBS dediğimiz istatistiki bölge birimleri sınıflandırması, yani eski bölge birimleri sınıflandırması ve yeni bölge birimleri sınıflandırmasını anlatacağım çok kısa. Buradan da soruların nasıl geleceğini size detaylı olarak anlatacağım. Arkadaşlar bu bizim konumuzun özü özetiydi ve sonra da sizinle coğrafi konum diyerek konumuza başlayacağız. Şimdi ben size ne yaptım? KPSS'de kaç tane soru geldiğinden bahsettim. Bu soruların hangi konulardan geldiğini söyledim ve bu konuların kendi içerisinde hangi alt başlıklara ayrıldığından bahsettim. Peki coğrafyayı nasıl çalışmalıyız? Veya içinizde coğrafyayla arası iyi olmayan arkadaşlar olabilir. Veya coğrafyayla bir türlü yıldızı barışamayanlar da olabilir. Öğrenmeye istekli ama bir türlü mantığını anlayamayan arkadaşlar da olabilir. Sizden şunu isteyeceğim. Lütfen benim videolarımı sabırla, inatla izleyin. Ben farklı bir yaklaşımla size coğrafyayı anlatmaya çalışacağım. Burada ezberden ziyade, ezberden uzak kaçarak tamamen mantık yoluyla, yani olaylara bir mantık zinciri çerçevesinde yaklaştığımı göreceksiniz. Ve bu mantık zinciri size soru çözerken ezber yapmadan hiçbir şey bilmeyen bir insanın bile aslında akıl yürüterek coğrafya yapabileceğini gösteren bir yöntem olacak. Benim videoları izledikten sonra arkadaşlar ne yapacaksınız? Hemen soru çözmenizi isteyeceğim. Sorularınızı önce kolay sorulardan başlamak üzere çözün ve bütün soruları çözdükten sonra, elinizdeki kaynakları bitirdikten sonra da mutlaka ama mutlaka ÖSYM'nin çıkmış sorularını çözmenizi isteyeceğim. Çünkü çıkmış sorular size soru soran kişilerin daha önce bu konulardan ne sorduğunu size veren bir ayrıntıdır, bir dokümandır. Bunları çözmeden sakın ola sınava girmeyin. Arkadaşlar sınava yakın imkanlar dahilinde bir de genel tekrar videosu çekmeyi ve sizler için buraya yüklemeyi düşünüyorum. Lütfen bunun için hem sosyal medya hesabımdan hem de YouTube hesabımdan beni takip ederek gerekli paylaşımlarımı görerek, ki güncel bilgiler de paylaşacağım yeri geldiği zaman, bunları görerek sınava hazırlanmanızı isteyeceğim sizden. Bu konuda bana güvenin arkadaşlar. Geçen seneki sınavda 18 soruda 18 tane tutturmuştuk. Gerçekten de hani benim değinmediğim bir konu yoktu. Bütün anlattığım konulardan, anlattığım, vurgu yaptığım yerlerden sorular gelmişti. Siz de bana inanın, bana güvenin. Kendim başardım. Arkadaşlarımın başarmasına da vesile oldum. Benim için en büyük mutluluk kaynağı zaten bu. Hani siz bir yerlere kazandıktan sonra, bir yerlere atandıktan sonra Dönüp de bana bir hayır duası yapmanız benim için en büyük kazanç olacaktır arkadaşlar. Sizden tek ricam videoları izlemeye devam edin. Takipte kalın. Zaten ara ara ben burada şunu yapın, şurada şunu yapın diyerek sizleri yönlendireceğim. İçiniz rahat olsun. Önce kendinize, sonra bana güvenin ve bu yola beraber çıktık, beraber devam ettirelim diyorum. Bir dahaki konumuz olan coğrafi konum, daha doğrusu bizim ilk konumuz, temel konumuz coğrafi konumda görüşelim diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.